Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizinle pattern yani desen tasarımı yapmayı öğreneceğiz. Desen tasarımı nedir? Desen tasarımı aslında birçok sektörde kullanılan bir başlık. Yani hem grafik tasarımda yani dijital işlerde hem de tekstil tasarımlarında kullanılan bir örüntü diyebiliriz buna. Yani devam eden desen veya tek başına desen, tek desen gibi adlandırabiliriz bunları. Mesela şu an ekranda gördüğünüz şey bir devam eden desen örneği. E, peki bunları nelerde kullanıyoruz tam olarak? Mesela sosyal medyada e, ki bir diyelim ki post paylaştınız. O postun arka planına e, bir pattern ekleyebiliyorsunuz. Önüne yazıyı koyup hani arka planı düz görünmektense daha böyle e, tasarımsal anlamda e, zengin bir şey katabiliyorsunuz. Veyahut da işte ev tekstil ürünleri olabilir, e, perde olabilir, halı olabilir. Ondan sonra e, bir eşarp olabilir. E, bunun gibi tekstil ürünlerine koyabiliyoruz. Birçok alanda kullanılıyor aslında. E, şu anda e, ben size bu derste bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. E, nasıl kullanabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak tabii ki boş bir sayfa oluşturuyoruz. File'dan New dedik. Boş bir sayfa oluşturdum. Ben şu an e, C M Y K renk modunda A dört olsun. Çok önemi yok şu an açtığımız sayfanın ve renk modunun. Bir sayfa oluşturdum. Şimdi mesela diyelim ki böyle dik formatta e, bir sayfa açtık. İçerisine de e, köşeli bir pattern oluşturalım. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce tabii biliyorsunuz şekil araçlarımdan bir kare çizelim. Tam kare çizmek için Shift'e basıyorum. Shift'e basmazsam ne oluyor? E, dikdörtgen çizebiliyor. Ben tam bir kare istiyorum. O yüzden Shift'e basarak klavyemden bir çizim yapıyorum. İlk önce mouse'tan bıraktım. Sonra Shift'ten bıraktım. Kalınlaştıralım bunu, çerçevesini. Rengini de şöyle kahverengi tonlarında bir renge boyayalım. Sonrasında bunu döndüreceğim. Şöyle bakın, kursörle biraz uzağına açıldığımda kursörümün şekli değişiyor. Yani sağlı sollu bir e, oka dönüşüyor. Bunun anlamı artık bunu rotate edebilirsin, yani döndürebilirsin demek istiyor. Ben döndürüyorum. Döndürürken de shift'e basıyorum. Tam dik açılarda tutunsun diye. Şu an yapmak istediğim şey bu. Bunu döndürdüm ve bıraktım. Şimdi ne yapacağım peki? Bunu bir paterne çevirmem lazım. Şimdi bu ekranda da pattern yapıp direkt bunu pattern olarak ekleyebiliriz. Ama benim istediğim şey canlı bir şekilde o deseni, o örüntüyü görmek. O yüzden Object'ten e, pattern'e geliyorum. Buradan da Make diyorum.
Make dedim. Bakın şu an patternimin genel olarak tasarımı ortaya çıktı. Buna OK diyoruz. Orada işte yaptığın değişiklikleri yukarıdan done'a basıp da onaylaman gerekiyor falan diyor. Bunu yaptık. Bakın burada ben bunu küçülteceğim şimdi. Yine Shift'e basıp küçültüyorum. Aynı zamanda da Options'a bak-, basıyorum Mac, e, Mac'te. Windows'ta Alt tuşu, yani olduğu yerde büyütüp küçültebiliyorum bakın. Bitirdim. Sonra mesela eklemeler yapalım. Ortasına bir yuvarlak ekleyelim bunun. Şöyle yine Shift'e bastım. Aynı zamanda da Space'e basıyorum. Space'te çizim halinde değiştirebilirsiniz. Şimdi ben bunun iç, iç dolgusu vereceğim buna. Şuradan iç dolgusu verdim. Dış dolguyu da yok ettim. Şu şekilde yaptım. Bu arada bayağıdır video çekmiyorum. O yüzden dilim sürüşüyor. Ee, kusura bakmayın. Şimdi bunu yaptım. Bakın burada canlı olarak görüyorum ne olduğunu patternimin. Ee, şimdi devam edelim. Bir şeyler daha ekleyelim. Mesela bu yuvarlağı şöyle yine çoğaltıyorum. Şöyle koyalım. Bakın dört kenara da geldi. Şöyle tam köşelere koydum. Gördünüz mü? Şu an basit bir pattern oluşturdum. Buraya bir isim verirsem artık bu patternim Illustrator'ın içine işlenmiş, eklenmiş olacak. Buradan da ön izlemesini yapabiliyorsunuz. Mesela üçe üç görmek istiyorum diyorsunuz. beşe beş. Genelde beşe beşte görüntülüyoruz. Onun haricinde isim verelim. İşte baklava desen dedim mesela. Enter'a bastım. Sonra done diyorum. Bakın buraya hemen geldi. Baklava desen üzerine geldiğim zaman da zaten aynı şekilde ismini de görebiliyorum. Nasıl peki bunu uygulayacağım ben? Mesela diyelim ki ekranımızda bir çizimimiz var veya bu şekilde mesela bir dikdörtgen çizdim. Şöyle geldim, tıkladım. Bakın direkt içine benim patternimi vermiş oldu. Görüyorsunuz. Bu şekilde verdim. Bu birinci tip bir desenimiz. Bir de ikinci tip desenimiz var tabii ki. Ee, onu yapmak için de yine yeni bir sayfa oluşturuyorum. Kontrol N dedim. Boş bir sayfa oluşturdum yine. Onda da farklı bir yol izlemek istiyorum şu anda. Şöyle bir tane çember çizdim. Yine Shift'e bastım ki çemberim tam olarak e, tam bir yuvarlak olsun. Tam bir çember olsun diye. Onun da yine dış çizgisini şöyle yapalım. Kırmızı yapalım. Stroke kalınlığımı da altı yaptım. Şimdi yine Alt'a basıp çoğaltıyorum biliyorsunuz. Yani Windows'ta Alt, Mac'te Options çubuğuna basıp objeyi çoğaltabiliyorum. Hatta Shift'e basarsam da şöyle tam aynı Aynı çizgide çoğaltır. Hepsini seçtim. Shape Builder tool'umuz var. Buna basıp da şöyle iki objeyi birleştirdim. Diğerlerine artık ihtiyacımız yok. Sildim. Sildim. Şöyle bunun içini dolgu yapalım. İç dolgulu olsun bu. Dış dolgusunu yok edelim ki transform yaparken veya çoğaltırken üst üste gelmesin. Bunu çoğaltıp döndüreceğim. Ee, sağ tıkladım. Sağ tıkladım. Daha sonra transform'dan reflect dedim. Yani yansımasını alıyorum. doksan e, vertical dedim. Yani yatayda ters çevir dedim. Ve aynı zamanda çoğalt dedim. Copy dedim. Bakın çoğalttı şu an. Sonra bunu aldım böyle şöyle koyuyorum düzgüncene. Tabi bunu yine göz kararı yapıyorum. Şu an çok dik veya simetrik bir obje olmadığı için bu. Sonrasında da Object'ten Repeat ve Grid diyorum. Burada birkaç ayarım daha var. Mesela bakın şöyle bunu birbirine yaklaştırdım. Bir de düşeyde de yaklaştırdım. Alın size çok güzel bir pattern yapmış olduk. Bu şekilde bunu da yine aynı az önce yaptığımız gibi object pattern'den yeni pattern olarak ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel sonuçlar çıkıyor. Yani iki yöntem var. Birisi repeat, yani tekrarla. Diğeri de pattern. Bildiğiniz pattern'e damga demek aslında Türkçesinde. Yani damga aracı veya e, repeat grid aracıyla da bu şekilde çoğaltabiliyoruz. Sonra bunu istediğiniz herhangi bir ürüne verebilirsiniz. Tabii ki isterseniz bir tekstil ürünü, isterseniz ya da bir e, grafik tasarım unsuruna bunu verebilirsiniz. Mesela gelip bunun önüne bir yazı ekleyelim. Şöyle mesela bir yazı yazdım. Shift'e basarak bunu çoğalttım. Ben tabii çok kısa yol kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden genelde bu şekilde kullanıyorum. Mesela şöyle yapalım. Bir de bunun arkasına bir dikdörtgen ekleyelim şöyle. Layers'tan da o dikdörtgeni aldım, şöyle altına koydum. Tabii ki bunun rengini şöyle bir şey yapalım. Böyle daha uygun oldu bence. Hatta bunun kenarlarını şöyle yuvarlayalım. Gibi. Yani bu tarz işlerde kullanabilirsiniz.
Bu dersimi izlediğiniz için size teşekkür ederim. Info Akademi ile ilgili bilgi almak için yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut da direkt Info Akademi yazarak Google'a bize ulaşabilirsiniz. Derslerimiz devam ediyor. Yeni sınıflarımız da açılacaktır. Her sezon grafik tasarımla alakalı sınıflarımız açılıyor. Tekstil tasarımla alakalı ya da stilistikle alakalı kayıt olmak için direkt bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.